Hat, şapka demek. Hat diye yazılıyor. Bu hatta bir tane şapka var. Böyle bir tane kroki çizdim. Şurada işaretlenmiş orada oldu. Sonra pet, evcil hayvan demek. Evcil hayvanın kafasına pet şişe sıkışmış. Şurada bir tane kedi sıkışmış. Şöyle görüyorsunuz gibi. What ne demek? What öğretmen soruyor. What ne demek? Öğrenci cevap veriyor. What ne demek? Öğretmen de anlamıyor. Car araba demek. Arabanın üstünde karlar birikmiş. Böyle yağmış kar. One bir demek. O ne acaba diyor öğrenci. Öğretmen soruyor böyle. O ne acaba diyor. Seven yedi demek. Ahmet çok seven biridir. Böyle bir tane yedi insana dönüşmüş. Nine dokuz. Yaşlı nineye yardım edelim. Yazılışı da nine diye yazılıyor. İki tane çocuk yaşlı nineye, nine'a yardım ediyor.